Trump'tan dev savunma hamlesi geldi. Altın Kubbe sistemi yüz yetmiş beş milyar dolara inşa edilecek. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, üç yıl içinde tamamlanması planlanan Altın Kubbe adlı yeni nesil savunma sistemini duyurdu. Sistemin uzay ve kara kaynaklı tehditlere karşı küresel koruma sağlayacağı bildirildi. Altın Kubbe savunma sistemi için iki bin yirmi beş mali yılı bütçesinden yirmi beş milyar dolar ayrıldığı açıklandı. A B D Başkanı Donald Trump, uzun süredir gündemde olan ve savunma teknolojilerinde çığır açması beklenen Altın Kubbe sistemini resmen duyurdu. Trump, Beyaz Saray'daki açıklamasında sistemin yüz yetmiş beş milyar dolarlık dev bütçeyle hayata geçirileceğini ve üç yıl içinde tamamlanmasının hedeflendiğini belirtti. Altın Kubbe'nin uzaydan ve yeryüzünden gelebilecek tüm füze tehditlerine karşı kapsamlı bir koruma sağlayacağını vurgulayan Trump, bu kara, deniz ve uzayda konuşlanacak yeni nesil teknolojilerle donatılmış, bugüne kadar inşa edilmiş en gelişmiş savunma sistemi olacak diyerek hipersonik ve balistik füzelere karşı da sistemin etkili olacağını söyledi. Açıklamalara göre Altın Kubbe uzay tabanlı sensörler ve füze önleyicilerle desteklenecek. Bu sayede sistem küresel ölçekte tehdit oluşturan füzeleri havada etkisiz hale getirebilecek kapasiteye sahip olacak. A B D'nin daha önce İsrail'e demir kubbe sistemiyle destek verdiğini hatırlatan Trump, bu projenin çok daha gelişmiş bir versiyon olduğunu belirtti. Trump açıklamasında Kanada'nın da projeye katılmak istediğini dile getirerek onlar da korunmak istiyor ve bizimle iletişime geçtiler. Bu konuda görüşmelere başlayacağız dedi. Projenin ilerleyen aşamalarında başka ülkelerin de katılım göstermesi bekleniyor. Altın Kubbe savunma sistemi için iki bin yirmi beş mali yılı bütçesinden yirmi beş milyar dolar ayrıldığı açıklandı. Kalan miktarınsa önümüzdeki yıllarda kademeli olarak kullanılacağı bildirildi. Trump, sistemin kendi başkanlık dönemi sona ermeden faaliyete geçeceğini belirtti. Altın Kubbe'nin dünya genelinden ve hatta uzaydan fırlatılan tehditleri önleyebilecek şekilde tasarlandığını belirten Trump, bugüne kadar inşa edilmiş en iyi savunma sistemine sahip olacağız ifadelerini kullandı.